Yusuf müdürüm müsait mi?
Bir sorayım. Müdürüm, Mert komiser sizi görmek istiyor.
Gelsin. Gel bakalım Mert. Ne var?
Müdürüm, kebapçı Celal'le ilgili anlatacaklarım var.
Anlat bakalım. Bir şey mi oldu?
Oldu müdürüm. Kebapçıyı dürüm yapmak üzereyim.
Nasıl yani?
Anlatayım müdürüm. Celal'in telefonlarını dinlemeye başladım.
Bu çok büyük bir haber Mert. Nasıl oldu bu iş?
Zor oldu müdürüm ama oldu. Bir muhbir sayesinde başardım.
Gel bakalım sen.
Nereye müdürüm?
Gel. Anlat bakalım Mert.
Celal sürekli sim kartlarını değiştirdiği için bir türlü dinleyemiyorduk. Sabit bir hat kullanmadığı için ne numara kullanıyor onu da bulamıyorduk.
Bu doğru.
Ben Celal'e sim kartları sağlayan kişiyi keşfettim müdürüm.
Öyle mi? Kimmiş bu?
Adı Ayşe.
Aa, Sema komiser bahsetmişti biraz.
Nereye gidiyoruz müdürüm?
Sen devam et, devam et.
Tamamdır. Ben zar zor kızı ikna ettim. Ondan sonra son seferde sim kartları Ayşe'ye ben verdim. Ayşe de Celal'e götürdü. Celal zannetti ki sim kartlar Ayşe'den geliyor. Ben bütün sim kartların numarasını bildiğim için Celal Duman'ı artık dinlemeye başladım.
Çok zekice Mert. Aferin sana. Çok iyi iş başarmışsın.
Ama bu kadar da değil müdürüm. Celal'in Handan diye bir kadınla iş yapmak üzere olduğunu da öğrendim.
Ve bütün bunları muhbirin sayesinde yaptın, öyle mi?
Aynen öyle müdürüm.
Güzel. Helal olsun sana Mert. Sayende Celal'i enselemeye çok yaklaştık.
Aynen öyle müdürüm.
Bak burada kim var? Sana bu işte yardım eden muhbirin Ayşe.
Alo müdürüm.
Söyle Sarp.
Söyle polislere gelsinler alsınlar Ayşe'yi. Evin arkasında baygın yatıyor.
Tamam Sarp.
Ne oldu? Yüzün niye asıldı?